Hı hı.
Ha Berkay diyor bizim malın kusuruna bakmayın.
Ha öyle mi?
Evet.
Hı hı.
Katruga, is- e, senle mi geleyim yoksa sağ tarafa mı desteklerim?
Abi istiyorsan valla Victory Point oynayalım. Çünkü oraya yığılacaklar.
Tamam.
Eğer boşta askerin kalırsa da bu fuel'a gidebilirsin abi ortaya.
Tamam.
Oyunu harbiden öğrenmek istiyorlarmış.
O küfür eden hiçbir şekilde öğrenemez.
Tamam.
Gitme internet. Gitme internet.
Efendim Ramazan?
Şu an bağlantı koptu gibi oyundan da dur bakalım inşallah geri gelir.
Bir dalavere yap çözersin.
Hadi bakalım. Tersten Sübhaneke falan mı okuyayım, ne yapayım?
Yok lan öyle tövbe estağfurullah öyle bir şey değil.
Evet, evet.
<laughs>
Allah Allah. Yok. Bunta senin gerçek isim ne dostum?
Ee, Murat.
Murat.
Ha, Murat abi.
Tamamdır.
Ee, abi demenize gerek yok bu arada. Yaşım o kadar çok değil. Hani Mark abiden biliyorum da.
Benim on altı abi ben diyeyim.
Ha tamam o zaman. Ben yirmi ikiye gireceğim.
Ne okuyorsun Murat?
Ee, İktisat son sınıf öğrencisiyim.
Anladım. Güzel. Ramazan geldi mi internet?
Allah Allah burada yoklar. Diyecektim geldiler.
Aa, evet.
Önemli değil, önemli değil. Sıkıntı yok. Error mu verdi?
Yok yok gitmedi gitmedi buradayım.
Ha iyi iyi sıkıntı yok o zaman.
Ya bir an arkadaş şey yapmış da ona mesaj yazmaya uğraşıyordum. Bu ara unutmuşum.
Hı hı.
Benim karşımdaki Sovyet sanırım oynamayı bilmiyor. Bayağı bir erittim şu durumlarda. O arkalama geldi. Murat abi buraya destek var mıdır acaba? Piyadeline vesaire.
Lan ben ilk defa haritayı çevirmeden mi oynuyorum? <laughs> Hadi öyle kalsın.
Ee, şeyi var, M G'si var. Şunu tarıyorum aracı.
O M C'ye geleceğim abi. Tamam. Bu cepheleri çöktü.
Piyadeyi geri çekiyorum. Tamam.
Oo.
Sen oraları temizlersin abi.
Yakacak mıydın sen benim şeyime? Yakacak mıydın? Çeni çeni.
Murat abi buraya sandbag atıyorum. M G'ni buraya koyabilirsin istersen.
Tamam.
Pozisyon çevirebilirsin.
İkinci seviyeye yeni geçirmiştim de. Bunu da şöyle koyayım.
Berkay abi istediğiniz bir komutan var mıdır?
Benzin. <laughs>
Benzin. <laughs> O K V'de yok abi.
Benzin ver bana.
Ha O K V geçti sen doğru ya.
Abi ne A- abi ne kadar benzin istersin?
Aynen abi. Olsa senin.
Evet.
Ya o bana direkt atıyordu da Close Air Support giderek.
Hepsi.
Özel bir komutan sayesinde. Ondan dolayı. Neyse biz de rakibimizin keselim.
Hmm,
Aa, benimki nişancısını da aldım. Aracını da aldım. Nişancısını da aldım.
çok güzel. Eline sağlık.
İnşallah kaybım olma.
Eline sağlık Ramazan.
Teşekkürler. Allah razı olsun. Ha ha ha.
Şu an safe modda oynuyorum ya. <laughs> Oo siz siperlere geçmişsiniz.
Ben M G ile oraya geleyim istiyorsan.
Ya. Wipe yedim. Murat abi dikkat et, yandan gelebilir.
Berkay, e, mortar basayım mı?
Varsa gerek bas reis ya.
Ya da, ya da düşmandan çalarım. Niye basacağım?
Ha değil mi? O da var.
Çalamam. M G de koruyormuş.
Demo mu patladı?
Vallahi bir şeyler yaptılar da anlamadım.
Demo sesi geldi.
Birbirlerini mi trollediler? Ne yaptılar? Aynen aynen ben de duydum onu. Aa evet, bir şey patlamış.
Nerede işaretlesene?
Demo patlatmış. Buraya koydu herhalde, yanlışlıkla patlattı. Kendi M G'si de gitmiş.
Ha olabilir.
Allah cezasını verdi.
Ne diyeyim artık bilemedim. Beyler buradayım.
Oo. Berkay abi işinde yine.
İşinde de geldiler. Sağlık olsun, ne yapalım.
Olsun abi. Gerçek abi ama blobla karşılaşabilirsin de. Uyarayım ben. Çünkü Sovyet çok blob yapıyor.
Tamam.
Bizim taraftakiler.
Çekilmeyeceğim ya. Ben bu birlikleri kaybetsem bile bu maç bizde. M G'ye arkadan gelmeye çalışacağım.
Hmm, ben de geleceğim ona. Tekrar tekrar.
Hadi aldık mı onu? Aa, alamadık.
Zor ya, kaçar o.
Neyse. Kısmet değilmiş.
Kısmetse olur.
Bir online atayım diyecektim.
Ben de blok yapacağım.
Hih! Şeye R'ye basmışım ya. Mekanize, mekanizeye bastım zannediyordum. Mekanize araca.
Olsun. Denemiş oluruz.
He.
Abi dikkat et.
Ya biliyorum ya. Hani X P kasmak için.
Ha tamam.
Yine sağ olasın sen.
Şöyle yapayım abi.
Ben kaçar.
Abi ben.
Ah! Mayın varmış.
Nerede?
Senin taraf değil ya. Kendi cephemde.
Ha.
Sağlık olsun.
Çok Trups'un bombası bazen hiç abartılı vuruyor ya. Yok, yani bazen çok abartılı de hiç vurmuyor.
Bazen çok güçlü evet. Ya genellikle çok güçlü de.
Oo.
Ben tank basmayacağım arkadaş. Piyade ağırlıklı oynayacağım.
Peki nasıl istersin.
A T'miz var hazır şu an.
Onu alırsın Katsu Kovana.
Ne oluyor abi?
Bir de A T basmayı unutmayın. A T basınca birebir geçiyor. Haberiniz olsun.
Aldım.
Tamam.
Burası bende. M G geliyor. M G'nin kafasına sis atıyorum.
Ben onu flakla vurayım abi.
Atak Ground'dan vuracaksın. Tamam.
Keşke ammo harcamasaydın ya. Ben şeyle atardım.
Ha, doğrudur.
Mortar'la.
Doğrudur. Bak ben bilmiyordum onu. Aa, benim sisim çok şekil şukullu ya.
Hı.
<laughs> Hoşuma gidiyor. Hı, haber soldat gel bakalım.
Nereye kaçacak acaba bakalım.
<laughs> Harbiden.
Eridi direkt. Lan nasıl yok oldu bir anda? Yarı canı vardı onun.
Yok yok buradan gitti.
Gitti mi o?
Hı hı, gitti.
Allah. Ben bir anda yok olunca dedim nasıl wipe yedi? Hani biraz mantıklı geldi. beş tane bir şey sıkıyor buna sürekli ağır ağır.
Yok siste sıkmıyor. Sağlık olsun ama önemli değil. Sağlık kaçtıydık.
Allah kötü kaçtı ya.
Lan oğlum nasıl bir convergent istiyor? Ha tamamdır.
Ramazan'ı bıraktım iki ve bir atıyor.
Yok be, tek, tekim ben şu an. Yani tek bir ve bir değiliz yani. Sıkıntı değil.
Ya bu Sovyet Reis basmıyor ki, olduğu yerde sayıyor.
Oo, ben base'in önüne kadar gelmişim, haberim yok. Bunları da döşeyelim.
Bana görüş versene şuraya.
Ee, Uhu'yu getireyim abi. O, o, abi dikkat et. Özür dilerim.
Ben bomba atacaktım.
Aa.
Yo, sıkıntı yok. No problema. Soldat başka soldat.
Bu kadar kolay wipe atmamalı ama ya. Gerçekten sinirlendiriyor bazen oyun.
Hmm.
Allah Allah.
Ee, tank getirmişler hemen galiba.
Aynen gördüm abi.
İzle Berkay.
M- Mine'ım var. Bir şey olmaz.
Oy.
Lan lan lan.
Hak getiriyor mu? Ama yarı yolda daha.
Olsun abi, benim de geldi zaten cephede. Gelmek üzere hatta.
Ha, ikimiz aynı anda getiriyormuş.
Arkadaş. Crash hard oldu arkadaş. Buradan iki üç tane ünite gelecek böyle. Harikasın ya.
Çok saldım Ramazan. Bilerek.
Ah be. Ah be.
Yo, hiç önemli değil.
Ya nasıl wipe'ladın sen?
Yok yok.
Ne wipe'ladı seni?
Yok yok.
Ya yuh.
Ben saldım böyle. O kadar rahat oynuyorum.
Yok yok ben şey değil.
Evet.
Ben şeye kızıyorum ya. N G arkası dönüp benim A T iki saniyede wipe'landı. O iş nasıl olduğunu anlamadım.
Hmm, sıkıntı yok. Şimdi ben bir tane P dört getireyim de.
Anlamadım.
Abi şunu alırız bence. Pak'la beraber gidelim.
Tam aklımdan geçiyordu ve oldu. Ortaya çok boş bırakmışız.
Yok, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil orta.
Ya, gittim ya. Bir dakika. Uhu'yla görüş alayım ben. Yok, kaybolmuş.
Biri düştü.
Ha, çıktı. Bizim buradaki çıktı.
Hı hı. Hi.
Ben bu tankını kullanamıyorum. <chuckles> Ne abi?
O şey ya. Yanlış tank basmışsın çünkü şey o sadece tanklara karşı etkili.
Evet evet.
Hiç sıkıntı değil ama. Görmüş oldun ya.
Ya baktım çok şey var. Ee, anti-air var. Dedim hani piyadeyi durduracak elemanımız var. Asıl önemli olan tank dedim. Hem de ucuz bir şey arıyordum. O da oldu gibi.
Anti-air'i çoksa ayaklı anti tank diyorsun, evet.
Zaten pak, pak getirmiştim oraya da. Ucuz bir tank arıyordum.
Hı hı. Bir P dört gelsin o zaman bende.
Hadi ya, siz de verecek misiniz artık? Karar veremediler.
Ya şu var ya çok kanser bir taktik ya gerçekten. Çözümü çok zor oluyor. Ben üç tane left sana bir basayım da canım benim. Sen ondan sonra gidiyorum. Koyayım oraya iki tane M G'yi, mortara, iki tane şok troops'u, ne ala memleket. Biraz sınırsız yenilersin.
Oo. Çok iyiydi.
Ama bir düşmedi şu mortarı ya. Hala yanıyorlar, hala direniyor.
Hala ben yok savaşacağım abi diyor ya.
Harbiden. Anladınız değil mi şimdi kanserliğini oranın?
Ramazan'a kase atmaya geldim de bırakmadı bana.
<laughs> Git buradan ekmeğimi yiyemezsin diye. Çıkıver artık oyundan. Olmaz. Yine beş yüz puan yapamadık. Bu da benim yüzümden.
Elinize sağlık abi.
Evet abi.
Elinize sağlık. G G V P.
Ya böyle şey, o üssü, aynen o üssü kuruyorlar böyle. Ee, ulan patır patır model düşürüyor. Yani hiçbir anlam ifade etmiyor. Psikopat herif. Verdi, aldığı kayba baksana yüz on üç kayıp almış.
Evet. Dur tekrar bakayım hatta.
Abi bunları bizim sunucuya çağırayım mı?